Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri Valilik Kavşağı'nda sürücülere yönelik yaya önceliği uygulaması gerçekleştirdi. Trafikte yaya bilincini oluşturmak amacıyla gerçekleştirilen uygulama kapsamında birçok araç kontrolden geçti. Trafik denetiminde araçlarıyla yaya geçitlerinde yol vermeyen on beş sürücüye sekiz bin dokuz yüz yetmiş lira ceza uygulandı. Ceza yazılan sürücülere yaya güvenliği konusunda bilgilendirmede bulunuldu.